Selam dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere güzel bir diziyle geliyorum. Dizimiz bayağı Netflix dizisi. Harika bir dizi arkadaşlar. İzlemenizi tavsiye ederim. Gerçekten güzel olduğunu yani söylüyorum. Netflix dizisi, tekrar dediğim gibi adı Mezarlık. İyi seyirler dilerim. Arkadaşlar diziye geçtik. Dizimiz harika. Gerçekten çok harika. Dizimiz bir polisiye dizisi ve Netflix'te yayınlanıyor. Ama muhteşem yapmışlar. O derece yapmışlar. Size onu diyebilirim. Kesinlikle izlemenizi tavsiye ederim. Netflix olmayan arkadaşlar bunu internet yoluyla Google ya da başka bir platformdan izleyebilir. Yani izlemek isteyen. Oyuncular çok kalite, muhteşem bir. Dizimizin neden mezarlık olduğunu anlatayım size. Ölüleri bulup mezara gömdükleri için değil. Şöyle bir durum var. Faili meçhulleri, yani faili meçhullerin dosyalarını bulamayıp kapattıkları için arşivten şey yapmışlar. Suçlar birimi diye özel birim. Arşivten suç özel bölüm arşivten yapmışlar yani birimin adını ya birimi yerine arşive koymuşlar ama film ilk baş biraz size saçma gelebilir ama muhteşem ötesi diye bir dizi arkadaşlar. Çünkü şöyle bir şey var. Filmi izliyorsunuz, yani pardon dizi izliyorsunuz. Tam diyorsunuz ki lan tamam bu suçlu diyorsunuz ama enteresan bir olay oluyor ve dizide bambaşka bir adam suçlu çıkıyor ve suçluyu göstermiyorlar. Direkt diyorsun ki aha bu, yani adamı görüyorsun, at hırsızı diye tabir ediyorum. Kusura bakmasın kimse. Yani film icabı, pardon yine özür diliyorum, dizi icabı o çıkmıyor, başkası çıkıyor ve heyecan katıyor. Yani bir heyecan yaratıyor ama şöyle bir özelliği var. Kadın cinayeti üzerine hep bütün konular kadın cinayeti üzerine işlenmiş ve bu da günümüzdeki olan bütün kadınların ölümü, kocası tarafından, eşi tarafından, sevgilisi ya da herhangi bir zorbalıkla ölümü, hayatını kaybetmiş kadınlarımızın yani canlandırılmasını yapıyorlar ve enteresan olaylar bulunuyor ve yani demem o ki izlemenizi çok tavsiye ediyorum. Dizilerde yani gördüğüm Kendinize dikkat edin. Dikkat edin. İyi seyirler dileriz.